Günün ilk kahvesi oluyor. Ortalık toplandı. Dün temizliğimi yapmıştım. Bugün temizlik işi yok. Pırıl pırıl bir mutfak. Şöyle çekeyim. Ve oturma odam. Nereye otursak? Balkon tabii her zamanki gibi sıcak. Yine gelip dönüp dolaşıp kahve köşemize. Bugün misafirlerim var. Biraz erken kalktık. Annemle halam geliyor. Onlarla şöyle güzel güzel oturalım. Kahvelerimizi, çaylarımızı artık misler gibi içeceğiz. Çoktan beri annemle kaçamak yapıp yiyemedik. Bugün onu da yaparız belki. Mis mis. Kahvaltı falan etmiyorum zaten ben. Artık kaçamaktan yerim. Akşam yemeğinle kahvaltı benim bir oluyor normalde. Bugün annemlerle. Keşke içebilsek balkonda mis gibi kahvemizi. Birazcık gölge olsa. Ama daha sabahtan sıcak oluyor. Kış için belki. Kışlık balkon diyelim biz buna. Yazın hayır. Akşam torunlarım bendeydi. Güzel bir sürpriz yapmışlar. Kardeşimin oğlu sünnet oldu. Teyzesine gitmişler. Oradan da bana geldiler. Annemler de şu an kardeşimde. Sünnet olduğu için kardeşimin oğlu oraya geldiler. Halamla ikisi. Oradan da bana gelecekler. Şöyle pırıl pırıl ya, bakmaya doyamıyorum yerlere.
Kışın daha kolay olacak işimiz. Camları kapayacağız. Bu kadar batmaz şimdi, bir gün arayla siliyorum ya. Belki o zaman 3-4 gün arayla sileriz. Toz giriyor yine. Her taraf açık. Arka odaları açıyorum. Bu camlar açık. Kapı açık. Ceyran yapsın diye. Bu yaz yalnız bayağı bir sıcak oldu. Terletti bizi yani. Şimdiye kadar bu kadar sıcak olduğunu bilen var mı bilmiyorum ama ben görmedim herhalde. Bu seneki kadar. Ya da eşimin dediği gibi, eşim diyor ya bana, her sene aynı muhabbet. Bu sene çok sıcak oldu. Her sene değil, herkes aynı şeyi söylüyor. Bu sene çok sıcak oldu. Ama bu sene bence gerçekten çok sıcak oldu. Bak Eylül ayı geldi, daha hala yok serinlemek. Akşamüstü biraz öteberi oluyor. Daha sonra gene sıcak geliyor gece. Sabaha karşı serinliyor. Dengesi değişti havanın. Normaldir. Doğanın da dengesi değişiyor, insanların da. Hani bir laf var ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete gibime geliyor. Her türlü yönden. Sıcağı, osu, busu, hayat pahalılığı. Hepsi birden geldi insanların üstüne. Hep, hep düşünüyorum burada otururken, acaba çıksam mı? Acaba orada içsem mi kahvemi? Çıkıyorum sonra geri vites. Bak sildim pırıl pırıl. Ama kullanamıyorum. Her taraf sildim. Şuraya koyayım kahvemi. Hiç oraya koymayayım. Burası gölge. Cam boyuna oturmamızın da anlamı yok. Annemler büyük bir ihtimal buradan gelecekler. Daha aramadım uyurlar diye. Buradan da mermer koptu. Buraya koyduk, onu yapıştıracağız. Evet. Buradan gözeteceğim onlara. Bak iyi oldu. Gölgeye attık kendimizi. Böyle. Bakına bakına içelim kahvemizi.
Yani temizliği gün aşırı yapıyorum ama balkonumu her gün temizliyorum. Çünkü balkona çıkılıyor. Ayaklarla yeniden içeri girildiği zaman haliyle batıyor. Kapalı da olsa yine de batıyor işte. Sabahları buradan araba geçiyor. Ondan sonra izin vermiyorlar. Bu duman ne duman öyle? Bir duman var orada karşıda ama. Toz mu öyle o? O kadara kadar mı? Bir şey mi yandı orada? Bir duman var. Benim göz de görmüyor ya artık. Ameliyat günü iyice yaklaştı. Ameliyat doktora gidip bir kontrol olmam lazım. Katara aldırmam lazım. De yine sıcak. Bugün gene sıcak. Yine sıcak, yine sıcak. Yok, orada bir duman var. Bayrağın olduğu yerde bak. Ben büyütüyorum, belki siz görürsünüz ne olduğunu. Ben şu an hiç göremiyorum. Sadece çekiyorum. Bir o eksikti. Dumanımız. Oraya herhalde bir şey için izin vermezler yakmaya. Mangal filan. Şurada yanda var bir tane kokoreççi. Yasak aslında. Cadde üstlerinde. Aman Allah'ım, evin içi nasıl kokuyor. Ama nasıl pis bir koku geliyor. Dumandan durulmuyor, dumandan. Şikayet etmişler bir gece. Ha, buraya geldi karşıya. Ana avrat herkese küfür etti. Gitti gene tezgahını açtı. Hiç polisler bir şey yapamadı. Yani burada hiçbir kural işlemiyor. Yaz şimdi. O dumanı biz niye çekmek zorundayız? Evimizin içi leş gibi kokuyor.
Anam bunlar heykel mi yapıyor yoksa ya? Yandık anasını sattım onu bak şimdi. Ay, kardeşimin evinin karşısına yapmıştılar bir defa mermer tozu. Ondan mı acaba? Artık cam kapı açılmaz öyle bir şey varsa. Dumandan tozdan bak. Bak şuraya bak. Oradan bir duman yükseliyor. Bu belediye var ya. Hiç hayırlı bir iş yapmıyor ya. Bir kere sivrisinek ilacı geçmedi buradan. Bir kere geçmedi şu yoldan. Ama su faturalarına gelince 500-600. 200'ü suysa geri kalanı belediyeye atık su, katı su bilmem ne vergisi yüklemiş de yüklemiş. Bak burası kocaman yer. Burayı istediği gibi değerlendirebilirler. Hiçbir şey olmuyor. Öyle bomboş duruyor. Bayram kutlamaları. Bayramlarda da kutlamayı gördük işte. Doğru dürüst bir sanatçı bile getiremedi. Paralar toplanıyor ama nereye gidiyor bilmem. Biz Burgaz'a taşındığımızda en ucuz suydu. 30 sene öncesi. En ucuz suydu yani. Şimdi elektriğim uygun geliyor, su geliyor çok fazla. Su geçti yani hepsini. Allah'ın suyundan dünyanın parasını alıyorlar. Belediyenin işçilerinin paraları bizden, o paralar bizden, kaçaklar bizden. Çoğu kaçak kullanıyor. Çoğu mahalleye gidip de kontrol bile edemiyorlar korkuya. Her yerde var işte düzen yasa dışı işler. Yalnız o duman çok kötü bizi tıkayacak. Burada da var. Bak. Ney bu ya? Bunu anlamadım. Gözüm de görmüyor baksana. Dumanı görüyorsunuzdur inşallah siz. Bak balkonda tıkandım burada ben. Tertemiz sildik balkonu. Hadi buyur buradan yak. Allah kahretsin. Yok ya. Çarşı beş para etmez. Ondan sonra geldi arama eski evine. Öf, nefes alınmıyor Allah'ım. Allah'ım daha ne diyeceğim bilmiyorum.
Hayırlı bir iş olmaz. Nerede bir hayırsız iş o gelir karşıma. En iyisi geç burada otur gölgede iç kahveni İlknur. Macera arama balkona çıkıp. Ben kahvemi içmeye devam ediyorum ve annemleri bekliyorum. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Annemler geldiği zaman annemlerle güzel güzel videolarımı çekerim, sizlerle paylaşırım.